Navigasyona verdiğin komutlar hala geçtiğin yerleri gösteriyor. Mahalleyi, şunu gösteriyor. Ne zaman durur? Konuşması, göstermesi.
Hedefe ulaştığın zaman.
Hedefe ulaştığınızda, hedefe ulaştınız. Benim her istediğim şey hedefime doğru götürürken, her istediğim, peki ben her vardıktan sonra hala ileri istiyorsa demek ki isteklerime daha varmamışım.
Hı.
Anladın mı hocam?
Hadis-i şerif var ya abi. Mesela insana diyor hiçbir şey doyurmaz ancak toprak doyurur diye. Topraktan kasıt ölümdür. Demek ölümden sonraki ahiret doyuruyor.
Ha, çok güzel. Toprağın adamın ağzına basıp da doyurmaz. Toprak yoluyla doyurur. Yani bunu bak bir daha söylüyorum, çok önemli. Yani hala hedefe varılmayınca navigasyon geçtiğin yollardan hep gösterir. Göstermesi yolun bittiğini göstermiyor. Ta bitene kadar. Benim bu fıtratımda hala istiyorsa istediğine varamamış demektir. Beka istiyorsa bekaya daha varmamış.
Demek hareket abi o zaman hareket dünyada olan bir şeydir yani. Ahiret için mesela Kur'an-ı Kerim'de darul karar diyor ya.
Hı hı.
Yani artık hareketin yani hareket geçmiş hal ve istikbali işaret ettiği için ahirette de artık her şey zaman, mekan, her şey bir kararda olacağı için
Orada buranın şeyi yok.
yani bu hareket dünyanın bir yere doğru ilerlediğini, kainatın bir yere doğru ilerlediğini ve
Gösteriyor. Gösteriyor.
Sadece o zaman hareket dünyada mı oluyor?
ahirete
Hayır. Orada da mesela şöyle. Pazartesi Adem Aleyhisselam'ı ziyaret edeceksiniz diyor. Cennette. Perşembe günü beni, Cuma günü Allah'a gideceğiz diyor. Bak demek ki bir birim var. Ama bizim bu hani dedim ya biraz önce GPS'ten şekil gelmiyor. Ses gelmiyor ama benim aletimde o tezahür ediyor. Yani ahirette de bir hareket var. Hem de nihayetsiz. Bu kainat üstü. Fakat bizim bildiğimiz mazi mustakbel manası değil.
değil.
Bir anda zaten her yerde ama hiçbir işi, hiçbir... Ondan sonra Allah'a görülecek vesaire. Burada fıtratın adreslemesi var. Birisi bu ruha adres yüklemiş ki durmuyor. Hala hedefe ulaştınız demiyor. Navigasyonun konuştuğunu konuştum ben şimdi. Yazdığınız şöyle diyor. 300 metre ileride hedefe ulaştınız. Diyor ya, benim fıtratıma yüklenen adrese varılmamış ki hala istiyor.
Peki abi evliyalar, asfiyalar bu konuda.
O da daha yüklenmedi. Yüklenmeye gene varamadı.
Hmm.
Çünkü cennet cennet dedikleri dedi, adam orayı da geçti, es geçti yani.
Hmm.
Hala orası da adres değilmiş onun ruhunda. Bazılarının ruhunda cennet kodlanmış. Bana cennet olsa yeter dedi adam. Bana rıza ilahi dese, ötekisi de bana Allah dedi. Onun için ha?
Hedefe yaklaşmışlar ama hedefe yaklaşmışlar ama Allah.
Hedefe yaklaşmışlar ama hedef değil daha.